Konumuz yapılarına göre sözcükler uygulaması. Pes etmeden çalış, olma bilgi fukarası. Başarının bellidir her zaman yasası. Düşün, doğru karar ver, harekete geç yasası için hastur. Ya Allah! Evet sevgili arkadaşlar, sözcükte yapı özelliklerine özet olarak baktığımız zaman sözcükte yapı 3 ana kategoriye ayrılıyordu. Birincisi kök bilgisi, ikincisi ek bilgisi ve üçüncüsü yapılarına göre sözcükler. Biz bugün sevgili arkadaşlar üçüncü olarak ve son olarak yapılarına göre sözcüklere bakıyor olacağız. Devam edelim o zaman. Yapılarına göre sözcükler 1 basit sözcükler, 2 türemiş sözcükler, 3 birleşik sözcükler olmak üzere 3'e ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Nedir basit sözcükler? Yapım eki almayan sözcüklerdir. Sadece çekim eki almış sözcükler basit yapılıdır. İsim ya da fiil kökü olması o kadar önemli değil arkadaşlar. Evlerden, lerden ikisi de çekim eki. O zaman nedir arkadaşlar bu? Basittir. Seçiyorduk, seçmek fiil. Seçiyorduk kip eki, seçiyorduk ek eylem ve kişi eki k. Nedir arkadaşlar? Hepsi beraber basittir. Kapıların, lar çekim eki, ın nedir arkadaşlar? Tamlayan eki. Önleri çokluk eki ve önleri nedir arkadaşlar? Buradaki i tamlanan eki. İkisi de nedir? Basittir. Peki türemiş sözcükler nedir sevgili arkadaşlar? Sadece yapım eklerini almış sözcüklerdir. Bir yapım eki alan sözcüğe gövde denir. Gövdeden de sözcük türetilebilir. O zaman bir yapım eki alana gövde denildiğine göre gövdeden türemesi için ikinci yapım ekini alıyor olması gerek. Hepsi bu kadar. Bakalım çocukluğum. Bakalım arkadaşlar, çocukluk. Bir yapım eki almış mı? Almış. Şurası olduğu gibi gövde mi? Evet, gövdedir. Zaten vermiş. Çocukluğum derken benim çocukluğum. O zaman nedir arkadaşlar bu? Tamlanan eki. Bir tane yapım eki alması yeterliydi. O zaman bu gövdedir, aynı zamanda türemiştir. Kırılmışa bakalım arkadaşlar. Kırmaktan kırılmak, kırılmaktan kırılmış. İşte şurası gövde ve şurası da gövdeden türemiş, eşittir türemiş. Evet, başlangıç sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar baştan başlamak, başlamaktan başlanmak ve başlanmaktan başlangıç. Kaç tane almış? 3 tane yapım eki almış. O zaman la olan bölüm, yani birincisi olan gövde, lan Türemiş ve gıç ne oldu arkadaşlar? Türemiş olmuş oldu. 3 tane alındı türemiş sözcük. Peki birleşik sözcüklere bakalım. Birden çok sözcüğün anlam ya da yapı yönünden kaynaşıp kalıplaşarak oluşturduğu yeni sözcüğe bileşik sözcük denir. İkiye ayrılır. Onlara bakacağız arkadaşlar. Genel anlamda çekyat, bilirkişi, sonuç, açıverdi. Baktığımız zaman bileşik sözcüklerdir arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bileşik sözcüklere baktığımız zaman birleşik sözcüklere biçim özelliklerine göre iki adın birleşmesiyle oluşanlar Bahçesaray, Fenerbahçe, Hasankale gibi belirtisiz ad tamlaması biçiminde oluşanlar, binbaşı, pazartesi, kahverengi gibi sıfat tamlaması biçiminde oluşanlar akbaba, baykuş, bozkır gibi. Bir ad ve fiilin bir araya gelmesinden oluşanlar kuş, konmaz, er, ol, gece, kondu gibi. Birincisi fiil, ikincisi isimden oluşanlar toplar damar, akarsu, yanardağ. Dikkat edin arkadaşlar, biçimsel özelliklerine bakmanız yeterli. İkisi de fiilden oluşanlar tutkal, gel git, baka kalmak gibi. Yansımalardan çıt çıt, çarçur, dırdır gibi. B'ye bakalım anlam özelliklerine göre. Burada dikkat etmemiz gereken birincisi mi anlamını kaybediyor, ikincisi mi, her ikisi mi? Buna dikkat edelim. Birincisi her ikisi de temel anlamını koruyabilir. Biçer, döver. Evet, temel anlamları var. Uyur, gezer. Tek başına aldığımızda uyur, evet, gezer. İkisi bir araya geldiğinde uyur, gezer kendi anlamlarını korumuş. Evet, dildir ve bilgisidir. Evet, dil bilgisi. İkisi de anlamını korumuş, temel anlamını. Sadece birincisi temel anlamını yitirebilir. O zaman kabaktır ama bal değildir. Yasadır ama ana değildir. Böcektir ama ateş değildir. O zaman ne oldu arkadaşlar? Birincisi anlamını yitirdi. Üçüncü olarak sadece ikincisi temel anlamını yitirebilir. İkincisine bakalım. Kafadır ama tas değildir. Denizdir. Evet arkadaşlar, altı değildir. Kara Fatma karadır ama Fatma değildir. Her ikisi de temel anlamını yitirebilir. Demirbaş artık ayrı bir kelime olmuş, ayrı bir kavram oluşturmuş. Kadın budu bir yemek adı olmuş. Kuşburnu bir içecek adı olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi uygulamalarımıza geçebiliriz. Aşağıdaki dizelerde yer alan sözcükleri yapılarına göre ayırınız. Bakalım. Alıştım. Evet. Almaktan alıştım. Bir tane yapım eki almış mı? Almış. O zaman ne oldu arkadaşlar? Türemiş. Bir herhangi bir ek almış mı? Almamış. Basit. Kere almamış. Basit. Gökyüzü iki kelimenin birleşmesiyle oluşmuş. Ama bakalım nasıl bir şey? Gökyüzü. Ne yüzü? Gökyüzü. Belirtisiz ad tamlaması biçiminde arkadaşlar.
Belirtisiz ad tamlaması. O zaman nedir arkadaşlar? Bu birleşik olmuş oldu. Bunca. Evet. Bu kadar bunca. Bakalım arkadaşlar. Bu kadar buna yakın anlamda. Şurayı yapım eki alabiliriz. Evet, nedir arkadaşlar? Türemiştir. Yıldan yıllık türemiştir. Yoldan yoldaşımdır. Yapım eki almış arkadaşlar. Türemiştir. Hiç uzatmıyoruz. Bulutlar, lar çekim eki almış. O zaman bu nedir arkadaşlar? Basit. Devam edelim. Şimdi bakalım sıkılırım sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Sıkmaktan sıkılmak, sıkılırım. Evet, yapım ekini almış mı? Almış. Aldığına göre nedir arkadaşlar? Bu türemiştir. Evet, devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar aşağıda yer alan birleşik sözcükleri biçim özelliklerine göre. Evet, dış özelliklerine göre, biçim özelliklerine göre bakalım arkadaşlar. Diş, budak. Diş ve budak arkadaşlar. İki adın, ikisi de isim olduğuna göre iki adın birleşip kaynaşmasıyla. İki adın birleşip kalıplaşmasıyla. Öyle açıkça yazalım ki sonra tekrar edebilir. Peki kafatasına bakalım arkadaşlar. Kafatası. Sonuna bakıyoruz. I ekini almış. Yani tamlanan ekini almış. O zaman belirtisiz ad tamlaması, evet, belirtisiz ad tamlamasının birleşip kalıplaşmasıyla. Birleşip kalıplaşmasıyla oluşanlar. Oldu. Oldu. Devam edelim. Sivrisinek. Nasıl sinek? Sivrisinek. O zaman bu sefer ne oldu arkadaşlar? Sıfat tamlaması, sıfat tamlamasının birleşip kalıplaşmasıyla ya da sıfat tamlaması biçiminde. Aşı vermek. Ne olur arkadaşlar? Tezlik fiilidir. Baktığımız zaman aşı vermek iki fiilin, evet, iki fiilin Birleşip kalıplaşmasıyla. Birleşip kalıplaşmasıyla oluşanlar. Peki bakalım bilgisayar nasıl bir şey arkadaşlar? Şuraya baktığımız zaman. Telefonu bırak, bana bak. Evet, bilgisayar. O zaman bir adla bir fiilin birleşip kalıplaşmasıyla. Birleşip kalıplaşmasıyla oluşan. Peki atar damara geliyoruz. Nasıl bir şey atar damar? Bu sefer dikkat edersek birincisi fiil, ikincisi isim. O zaman bir fiille bir ismin birleşip kalıplaşmasıyla. Yukarıdakinin tersi. Evet, vurala baktığımız zaman sevgili arkadaşlar nasıl bir şey? İki fiilin birleşip kaynaşmasıyla. Evet, birleşip kaynaşmasıyla. Çıt çıt baktığımız zaman nasıl bir şey arkadaşlar? Yansımaların birleşip kaynaşmasıyla. Daha önce bunları vermiştim. Benzerlerini. Yansımaların birleşip kalıplaşmasıyla. Evet, son ikisi kaldı bakalım. Evet, yapabilmek. İki fiilin birleşip kaynaşmasıyla. Okey. Devam edelim. Kızıl ırmak. Sıfat tamlamasının, nasıl ırmak? Kızıl ırmak. Sıfat tamlamasının birleşip kalıplaşmasıyla.
Evet. Oldu mu? Oldu. Devam edelim o zaman. Şimdi arkadaşlar, şimdi de aşağıda yer alan birleşik sözcükleri anlam özelliklerine göre ayırınız. Neye göre? Anlam özelliklerine göre. Şimdi bakalım. Akarsu. Akmak anlamı var mı? Su anlamı var mı? Var. O zaman nedir? Birleşen sözcüklerden, evet, birleşen sözcüklerden her ikisi de temel anlamını korumuş. Temel anlamını korumuş. Oldu mu? Oldu. Peki anayasaya bakalım. Yasa doğrudur ama ana değildir. O zaman birleşen sözcüklerden sadece birincisi nedir arkadaşlar? Temel anlamını yitirmiş. Temel anlamını ne olmuş? Yitirmiş. Evet. Peki devam edelim. Yer elması, bakıyoruz. Elma mıdır? Değildir. İkincisi anlamını ne olmuş arkadaşlar? Yitirmiş. O zaman şöyle diyeceğiz. Birleşen sözcüklerden sadece ikincisi temel anlamını yitirmiş. Oldu mu? Oldu. Demirbaş'a bakalım arkadaşlar. Demirbaş, demir ve baş. Ne olmuş arkadaşlar? Her ikisi de temel anlamını yitirmiş. Çünkü yeni bir kavram oluşmuş. O zaman şöyle diyeceğiz. Birleşen sözcüklerden her ikisi de temel anlamını yitirmiş. Yitirmiş. Peki karayel'e bakalım. Yel midir? Yeldir ama kara değildir. O zaman birincisi anlamını yitirmiş. O zaman şöyle diyoruz. Birleşen sözcüklerden sadece birincisi temel anlamını yitirmiş. Oldu mu? Oldu. Ön söze bakalım. Ön ve söz. İkisi de anlamını korumuş mu? Evet. O zaman ona göre bakalım. Birleşen sözcüklerden her ikisi de Her ikisi de temel anlamını korumuş. Temel anlamını korumuş. Evet, kuşburnuna bakalım sevgili arkadaşlar.
Uyuma, görüyorum.
Kuşburnu artık yeni bir kavram olmuş. Ne kuş var ne burnu var. Hiçbiri yok. O zaman yeni bir kavram olmuş. Bir içecek adı olduğuna göre. O zaman birleşen sözcüklerden her ikisi de temel anlamını yitirmiş arkadaşlar. Oldu mu? Oldu. Sanatsevere bakalım. Sanat anlam duruyor. Sever duruyor. İkisi bir arada. O zaman birleşen sözcüklerden her ikisi de temel anlamını ne yapmış arkadaşlar? Korumuş. Oldu mu? Oldu. Bakalım. Kara Fatma'ya bakalım arkadaşlar. Fatma değildir ama karadır. Renk korumuş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Birleşen sözcüklerden sadece ikincisi ne olmuş arkadaşlar? Temel anlamını yitirmiş. Temel anlamını yitirmiş. Oldu mu? Oldu. Son olarak Anıtkabir'e bakalım sevgili arkadaşlar. Anıt mıdır? Evet. Kabir anlamı var mıdır? Temel anlam olarak evet vardır. O zaman şöyle diyebiliriz. Birleşen sözcüklerden her ikisi de temel anlamını korumuş. Arkadaşlar bunlar dikkat etmeniz gereken, biraz dikkatle yapılabilecek sorular. Bunları iyi yapmanız sizin için önemli. Bu uygulamalar sorularda işinizi çok kolaylaştıracaktır. Bundan sonra da zaten soru çözümüne geçeceğiz. Yapılarına göre sözcükler için. Lütfen defalarca izleyin, bilgiyi alın, ona göre devam edin sevgili arkadaşlar. Evet, Veysel Hoca'yla Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Lütfen tekrar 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 sevgili arkadaşlar. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar.